Merhabalar, ben Murat Dicle. Bugün yirmi Ekim iki bin yirmi üç. Bugün sizlere programcı olabilir miyim sorusunu yanıtlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Bana soracak olursanız evet, programcı olabilirsiniz. Programcı olabilmek için düşünebilmek yeterlidir.
Bugün siz
Düşünebiliyorsanız öyleyse programcı olabilirsiniz. Korkmayın. Zaten her gün program yazıyorsunuz. Ekmek almaya gitmek için dahi bir program yazıyor ve bunu uyguluyorsunuz.
bugün siz
Sadece farkında değilsiniz. Korkmanıza gerek yok. Biz insanlar diğer cihazlardan farklı olarak kendi kendimize program yazar ve program, bu programları uygularız.
bugün siz
Şayet, e, cihazlar da, yapay zeka da kendi kendine programlar yazıp uygulayabiliyorsaydı, emin olun bu dünyadan yok olacak ilk canlılar biz insanlar olurduk.
bugün siz
Şöyle bir düşün. Canlılar, insanların haricindeki canlılar konuşabiliyor olsalardı, onlar derlerdi ki bu insanlardan bıktık, artık yok olsunlar derlerdi.
bugün siz bugün siz
Neyse ki, e, insanlar haricindeki canlılar konuşamıyorlar.
bugün siz
Bize de bunları söyleyemiyorlar. Ama biz tabii konuşabilseler de neler söyleyeceklerini tahmin edebilirdik. O ayrı bir konu. Yapay zekanın geleceği özellikle kendi kendini programlayabilen yapay zekalar ileride düşündüğümüzden çok daha ileriye geldiğinde korkunç günler bizi bekleyebilir.
bugün siz bugün siz
Kendini kontrol, e, edemeden üremeye başlarlarsa, e, biz insanoğlunun, hatta dünyanın dahi sonu gelebilir. E, buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Aynı zamanda programcılığın da hem iyi hem de kötü yanları olduğunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir programcı hem kötü bir insan hem de iyi bir insan olabilir.
bugün siz
Bu ne yaptığınızla alakalıdır. Elinize aldığınız bir bıçakla ekmeği de kesebilirsiniz. Çok daha kötü bir şey de yapabilirsiniz. Dedim size, korkmayın, programcı olabilirsiniz. Ve iyi insan olmaktan da mutlaka mutlaka vazgeçmeyin. Bu çok önemli sizin için. Zira ne ekerseniz onu biçersiniz bu dünyada. Şimdi devam edelim. Ayrımında olsak da olmasak da daha önceden dediğim gibi biz her gün en az bir tane program yazıyoruz. Bu, e, yazmış olduğumuz programlar hayattaki tecrübelerimize bağlı olarak daha önceden yazdığımız tekrarlanabilir, yinelenebilir programlardan oluşmaktadır.
bugün siz
Bunlar gerçek manadaki bilgisayar programcılığındaki bileşenler, komponentler anlamındadır. Bizler tecrübelerimizle elde etmiş olduğumuz bileşenler, komponentler sayesinde daha hızlı programlar yazabiliriz. Elbette bu bizim tecrübelerimiz ve neler öğrendiğimizle de alakalı olan bir şeydir. Biz programları bilincimizle yazarız. Eğitim dediğimiz olgu bilincimizi güçlendirir. Ne kadar çok eğitim alırsak daha güçlü bir bilincimiz olur. Eğitim e, elbette hem okul hem de okul haricindeki e, davranışlarınızla, neler öğrendiğinizle alakalıdır. Ailenizden de bir eğitim alırsınız. Sokaktan da bir eğitim alırsınız. Arkadaşlarınızdan da bir eğitim alırsınız. Çocuğunuz dahi size bir şeyler öğretir. Çoğu zaman bunun farkına varmayız tabii. Bilinci güçlü olanın usu güçlü olur. Aklı güçlü olur. Aptallık denilenle akıllı denilen, bilinç denilen olgunun yeterliliğine tabidir. Yani bir insanın aptallığıyla akıllılığı bilincimiz dediğimiz bu olgunun yeterliliğine tabidir. Bizim bilincimiz ne kadar gelişkinse ve e, bu bilinci ne kadar güzel kullanabiliyorsak, genel olarak konuşmam gerekirse akıllı bir insan derler size. Bilinç bir insanın düş kurmasıyla daha da gelişir. Düş kurabilmek için de daha çok şeye ihtiyacımız var.
Bilinç.
Şeyden kastım öğrenmemiz gereken şeyler, bilmemiz gereken şeyler. Bilinç küçük küçük birleşerek mantıklı düşünceyi oluştururlar.
Şeyler. Bilinç.
Düşünebildikçe daha iyi programlar yazarız. Peki biz ne tür programlar yazarız? Ekmek almaya gitme programı yazarız.
Bilinç.
Yarın saat kaçta kalkacağız? Bunun programı yazarız. Yarın okula gitmem gerekiyor mu? Yarın sınav var mı? Arabayı tamire götürmem gerekiyor. Kime götürsem acaba? Nasıl para kazanmalıyız?
Bilinç.
İyi yaşamak için nasıl para kazanmalı? Sağlığım kötü. Doktora mı gitsem acaba? Sağlıklı beslenmek için neler yemeliyiz? İşte böyle buna benzer e, düşünceler sizin programlarınızdır. Biliyorum şu anda siz e, ya bu adam habire böyle felsefi, felsefi konuşmalar yapıyor. Hiç kodlardan bahsetmiyor.
Bilinç.
Kodlar daha sonradan gelmeniz nokta. Şu anda programlamanın mantığını size aşılamaya çalışıyorum. Programlama nedir bunu öğretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani siz bir şekilde bir yerde okumayı yazmayı öğrenebilirsiniz.
Bilinç.
Bu sizin için zor olmayacaktır. Zaten şu anda beni izleyenlerin Okuma yazma biliyorlardır zaten. Dolayısıyla ben size şu anda okuma yazmayı öğretmeyeceğim. Okuma yazmayı bilen kişilere nasıl bir şiir yazılacağını, nasıl bir roman yazılacağını öğreteceğim.
Bilinç, bilinç,
Biraz yavaş gitmenizde fayda var. Hızlı gitmeyelim. Zira yavaş çok hızlıdır. Bunu zaman içerisinde göreceksiniz. Tavşan olmayı değil, bir kaplumbağa olmayı hedefleyin lütfen. Şimdi e, dikkat ettiniz mi bilmiyorum.
bilinç,
E, dördüncü ya da beşinci videom olması gerekiyor. Şimdiye kadar hiç matematikten bahsetmedim. Neden bahsetmedim? Çünkü bilgisayar programcılığının matematikle uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Bana çoğu zamanlar hayatım boyunca soranlar oldu.
bilinç,
En az yirmi kişi, otuz kişi sormuştur. Senin matematiğin iyidir. Alakası yok. Benim matematik, şu dünyadaki en kötü derslerim, en kötü not aldığım ders matematiktir.
bilinç,
Matematik, bilgisayar programcılığını yazarken bir araç olarak düşünebiliriz. O zamanlar bizim için gerekli. Diyelim ki siz bir doktora, diyelim ki bir dişçiye program yazacaksınız.
bilinç,
Ama sizin dişçi olmanıza gerek yok. Tıp fakültesini bitirip dişçi diplomanızı almanıza gerek yok. Ve böylece siz dişçiden bazı e, önemli işinize yarayacak bilgileri alarak o dişçinin istediği türde bir bilgisayar programı yazabilirsiniz.
bilinç,
Hatta siz giderseniz NASA'da çalışırsınız ama e, uzay bilimleriyle alakalı bir bilginiz yoktur. Fizikle alakalı bir bilginiz yoktur. Ama emin olun, iyi bir programcıysanız, iyi bir mantığınız varsa NASA'da dahi bilgisayar programcısı olabilirsiniz. Biz bilgisayar programcıları dünyada her şeyi bilmeyiz. Bazı şeyler hakkında konu başlıklarını biliyor olabiliriz. Ama işimizi yaparız, daha sonra bu zihnimizden silinir. Silmek iyi bir eylemdir. Beyni ferahlatır. Neyi sileceğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor tabii ki. Mantık sizin ihtiyacınız olan her şeydir.
bilinç,
Mantığınızdır size program yazdıran.
bilinç,
Doğrularınız ve yanlışlarınız da mantığınıza tabidir. Burada düş, mantık, us, bilinç gibi kelimelerden bahsettim. Buna ilave olarak içgörüyü de eklemem gerekiyor. İçgörüden kastım farkındalık. Bu da ilk başta saydığım dört unsurun gücüyle alakalı olan bir durumdur.
bilinç,
Bazı zamanlarda içgörümüz işlerimizi bayağı kolaylaştırır. Ama biz bunu kullandığımızın farkında olmayız. Sağlıklı bir insandan bahsedersek eğer, Programlama süreci şu şekilde olacaktır. Düş, içgörü, mantık, bilinç ve us. Us, soyut olan her şeyi taşıyan, işleten bir yapıdır. Beynimiz ise bunları barındıran ve koruyandır. İçgörü, mantık ve bilincin bir potada doğru bir şekilde yoğrulmasıyla us içerisinde kendi kendine çalışan, düşünmeksizin kendi kendini sürdüren eylem öbeklerinin oluşmasına neden olur.
Bu
Bilinç kendi kendine işleyen eylemler bilincimiz dışında olur. Bilinç dışı işletilebilen kimi zaman doğru, kimi zamansa yanlış sonuçlara götürecektir bizi. Örneğin bisiklet sürmek. Bisiklet süren kişi neyi, ne zaman yaptığını düşünmeksizin bisikleti sürer.
Potanın içerisine ne tür şeyler dahil edip yoğurduğumuzun önemi çok büyüktür. Her gördüğünüz, her işittiğiniz, her izlediğiniz şey doğru olmayabilir. Yeterince deneyim sahibi olmak için çok çok uzun yıllar önce deneyimlenmiş olan olguların bizzat tarafınızca da deneyimlenmesi konuyu daha iyi kanıksamanıza sebep olacaktır. Siz yıllar önce deneyimlemişsinizdir bazı konuları. Ee, burada çok çok uzun yıllar önce deneyimlenmiş olan olgulardan kastım kitaplarda okuduğunuz ya da büyüklerinizin size nasihat olarak söylediği şeylerden bahsediyorum. Siz bu kitaplardan okuduğunuz, size söylenen olguları tekrardan deneyimlerseniz şayet e, o zaman e, olayı daha iyi kanıksarsınız. Fikri daha iyi kanıksarsınız. Daha başarılı olursunuz. Ben yalnızca kitaptan okudum ve hemen uygulayayım. Hemen bunu yapayım. Hayır. Tamam, kitaplardan okuyun. Öğretmenlerinizden öğrenin, büyüklerinizden öğrenin. Ama bunu bir de deneyimleyin. Sadece iş teoride kalmasın, pratikte de uygulayın. Böylelikle zihninizde daha kalıcı olacaktır. Kopyalayıp yapıştırarak bir yere varabilirsiniz. Ama bu sizin uzun süre var olmanızı sağlamayacaktır. Biz neyi kopyalıyoruz, neyi yapıştırıyoruz? Bir kitapta okuduğumuz bilimsel bir makaleyi aynen hayatımıza mı uyguluyoruz? Yoksa okuyup, üzerinde düşünüp, araştırıp, deneyimleyip sonra mı hayatımıza uyguluyoruz? Bu önemli bir farktır. Her gördüğünüz, her duyduğunuz şeyi kopyalayıp yapıştırmamanız gerekiyor. Siz kopyalayıp yapıştırarak toplum içerisinde bir yere geldiğinizi gösterebilirsiniz. İnsanlar da buna inanabilir. Ama hayat, gerçek hayat Buna inanmayacaktır. Karşınıza öyle zorluklar çıkacaktır ki okuduklarınız, ezberledikleriniz dahi yeterli olmayacaktır. Çünkü yeterli deneyiminiz yoktur. Deneyim her zaman önemlidir. En azından benim fikrim böyledir. Kopyalanacak şeyler bir gün tükendiğinde ortada kalırsınız. Çünkü siz üretmiyorsunuz. Sadece kopyalıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Kopyalanacak şeyler bittiğinde işiniz biter. Dediğim gibi kopyalanacak bir şey bulamadığınızda ortada öylece kalırsınız. Tıpkı sahile vurmuş deniz yıldızları gibi. İşte ben de burada sizlere sahile vurmuş bir deniz yıldızını nasıl kurtarabilirim düşüncesiyle size bunları anlatıyorum. Faydalı olmasını da çok isterim, çok da mutlu olurum gerçekten. Programcı olabilirsin. Korkma. Sakın korkma. Bizim İstiklal Marşımız da biliyorsunuz korkma diye başlar. Korkarak başladığım bir iş sonu hüsrana varır. Programlama okumayı yazmayı öğrenebileceğin kadar kolay bir iştir. Gel gelelim okumayı yazmayı bilmekle herkesin sevebileceği bir roman, bir şiir yazabileceksiniz anlamına da gelmez. Günümüzde okumayı yazmayı bilen gençlerin ortalıkta fütursuzca nasıl dolaştıklarını görmekteyim. Yani bir gelecek kaygısı olmadan ortalıkta öyle dolaşıyorlar. Ben okuma yazma biliyorum. Ben üniversiteyi bitirdim. Benim iki dilim var, iki yabancı dilim var diyorlar ama bunlar sadece bilgidir yani. Bu bilgiler aslında pamuk ipliğine bağlıdır. Bu gençler her an sahile vuran bir deniz yıldızı olabilirler. Dikkat etsinler kendilerine. Biz insandan tanrı olmaz. Olsa olsa bir kahraman olabilirler. Tanrı'ya değil, kahramanlığa öykünün. Tanrı'nın dediğini yapın ilk. Okuyun. Her şeyi okuyun. Odaklanın. Paraya değil, bilgiye odaklanın. Bilginiz olduğu sürece para nasıl olsa bir gün ardınızdan gelecektir. Kopyalayıp yapıştırırken de saygılı olun. Kopyaladığınız şeyin ve onu oluşturanın ayrımında olun, farkında olun. Sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Mermeri denen suyun azizliği değildir. Damlaların sürekliliğidir.
Diyor.